Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlere Page Speed A P I kullanarak e, Screaming Frog aracılığıyla nasıl toplu hız analizi yapacağız onu göstereceğim. Ben burada e, çıkarttım. Sizlere de nasıl çıkartacağınızı, e, ne işe yaradığını göstereceğim. Şimdi ilk önce nasıl yapacağız? Bu sayfaya geliyoruz. Bu sayfanın linkini yorumlarda vereceğim. Ee, abone sayım çok az olduğu için e, maalesef açıklamaya yazamıyorum. Ama abone olmayı da unutmayın şimdiden. Teşekkür ederim. Bu sayfaya geldiniz. Şurada anahtar alın kısmına basıyorsunuz. Ama dikkat edin. Buradaki anahtarı kimseyle paylaşmayın. Çünkü burası sizin özel ve kullandıkça e, ilerleyen zamanlarda kullanmanız paraya dönüşecek. O yüzden şimdilik ücretsizken kimseyle paylaşmayın ve kendinizi sıkıntıya sokmayın boşu boşuna. Burası özel bir alan. Şimdi ben buradaki anahtarı aldım. Burası bende. Kopyaladım. Daha sonra Configuration alanına geliyorum. Şurada bakın A P I kısmı var. A P I'ye geldim. Burada PageSpeed'e girdim. Şuradaki alanı kopyalıyorum. Secret key. Şuraya kopyalıyorum. Sonra Connect'e Connect'e basıyorum ve bekliyorum. Daha sonra şurası yeşile döndükten sonra OK'ye basıyorum ve taramamı yine aynı şekilde Kerem Gezergün burada e, site haritam, pardon, e, şuradan şuradan e, site haritamı girmiş olduğumu kontrol ediyorum ve taramamı alıyorum. Şimdi böyle bir alan geldi. İlk başta böyle bir alan gelmiyor maalesef. E, şöyle diyelim ki böyle bir alan geldi. Internal şurada. En başta burada. Ama sayfa hızınızı buradan almayacaksınız. Buraya dikkat edin. Direkt buraya çıkartıp export etmeyin. Şu sağ taraftaki bakın bir tane çizgi var. Basınca şöyle bir yer açılıyor. Page Speed en altlarda. üç, altı, yedinci. Sondan yedinci sıradakini basıyorsunuz. Buraya export ediyorsunuz. Sonra bunu Drive'ınıza aktarıyorsunuz. Ben Drive'a aktardıktan sonra böyle bir şekilde şurayı birinci satırı e, sabitledim. Bu sabitlemeyi nasıl yapmak yapıyorum diye soruyorsanız görünüme geliyorsunuz. Dondura basıyorsunuz. Birinci satıra basıyorsunuz ve ondan sonrası e, dondurulmuş oluyor. Mesela bakın gördünüz mü? Hareket etmiyor. Şimdi ben şuraları sileceğim. Bunlar hiçbir işime yaramıyor. Şurası performans score. Buralara karışmayacağım. Sadece size neler yapabileceğinizi göstereceğim ve bunu nasıl yapacağınızı e, göstereceğim. Daha iyi analiz etmek için e, şurayı e, şöyle yapacağım.
Ee, A'dan Z'ye göre sıraladım. Performans skoruma göre sıraladım. Şimdi şunu biçime giriyorum. Koşullu biçimlendirme. Ee, büyüktür doksandan. Tamam. Başka bir kural ekliyorum. Ee, büyüktür veya eşittir. E, elli dokuz. Tamam. Küçüktür veya eşittir. elli sekiz yapalım. Burayı da şunun renklerini değiştireyim. Burası da bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi, e, ben burada bir hata yapmışım. Hemen geliyorum. E, doksan, ha, pardon hata yapmışım. <laughs> doksandan daha yüksek sayfam yokmuş. Şimdi gördüğünüz gibi ben burada bu ayarlamamı yaptım. Dedim ki bunu daha da e, öncelik sırasına göre değiştirebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ya ben kırk beş altını önceliklendirmek istiyorum ve bunu görselleştirmek için işte, e, şey yapacağım. E, kırmızı yapacağım diyebilirsiniz. Sonra gelirsiniz S E O nedir diyelim. Bakın benim sayfam S E O nedir sayfası kötüymüş. Ee, bunları düzeltirsiniz, işte bunları analiz edersiniz. Tabii bunların ne işe yaradığını tek tek anlatmayacağım. Ama bunlara, e, hepiniz tek tek bakabilirsiniz. İşte resimlerin büyüklüğü ne kadar mesela? Bakın yüz elli iki nokta dokuz yüz doksan byte bu. Yani on beş kilobayt, şey, yüz elli kilobayt falan yapıyor. Öyle civarlarda bir şey. Ee, C S S'in büyüklüğü. Her şeyi burada görebiliyorsunuz. Bunu şey de yapabilirsiniz. Ortalamasını da ara- alabilirsiniz. Tamam. Şu şekilde yapıyorum. Benim web sitemin ortalaması elli altı nokta üç yüz otuz iki bilmem ne. Bu şekilde topluca web sitenizdeki sayfaların site hızını analiz edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.